Almanya, beni Avrupa Birliği'ne alır mısın?
Bir şartım var.
Ne şartı?
Yunanistan borcunu ödemiyor.
Ulan Yunanistan. Tamam, o iş bende. Alo, Azerbaycan?
Evet Türkiye.
Kardeşim sana zahmet sopalarımızı getirsene.
Her vakit kardeşim.
Uçurumda deniz manzarası gibisi yok ya. O ses ne? Alacaklılar mı geldi yoksa? Keşke şuna yüzmeyi öğretmeseydik. Baksana balık gibi yüzüyor. Hadi çıkaralım şunu denizden. Almanya, artık Avrupa Birliği'nde miyim?
Yunanistan'a ne oldu?
Al da kendin gör.
Avrupa Birliği'ne hoş geldin.
Evet. Görüşürüz Almanya.